Evet, iki gün önce İstanbul depremini yaşadık İstanbul'da. Bütün İstanbullular olarak herkese geçmiş olsun tabii ve de İstanbul'a. Ee, şimdi e, bu beklenen büyük İstanbul depremi miydi yoksa bundan sonra da bir deprem gelir mi gibi sorular ortada dolaşmakta tabii ve de insanların, herkesin, hepimizin zihninde. Ee, bunun da sebepleri arasında ve de depremde yaşanan panik, hani insanların sokaklara fırlaması, bir kısım insanların hatta yaralananlar da böyle yaralandı herhalde, çoğu binadan dışarı atlamaları falan gibi şeylere, bir kısım insanlar şehri terk etmeye falan kalkan dahi oldu herhalde. Ee, ancak tabii yirmi yirmi beş senedir, yaklaşık yirmi beş senedir doksan dokuz Gölcük depreminden beri, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminden beri e, medyada mütemadiyen arada bazı şeyler de olsa, aralıklar da olsa, e, yani senede birkaç defa falan e, başka yerlerde deprem olduğu zaman İzmir'de işte en son geçtiğimiz zaman senede e, Maraş depremi, Büyük Maraş depremi hakikaten büyük felaketti tabii. Olduktan sonra hep gündeme geliyor tabii Büyük İstanbul depremi ve uzmanlar konuşuyor, konuşuyor, konunun uzmanları, farklı kanaatler var. Ancak bunun manası nedir? Tabii bunun üzerine düşünmek lazım. Bunun neticeleri nelerdir? Şöyle olamaz mıydı? Olması gerekmez mi veya konunun uzmanlarının e, devlet ve hükümet yetkilileri tarafından onların görüşleri alınıp veya belki de hepsi bir yuvarlak masa etrafında bir araya getirilip kamuoyunun dışında, yani medyanın da dışında doğal olarak bunların bir sonuca ulaşmaları beklen ulaşmaları veya be, ortak bir sonuca ulaşmasalar bile işte bir mühendisin, uzmanın kanaati budur, diğerinin budur. Devlet ve hükümet de bu noktada ne yapabiliyorsa onun tedbiri yapabilecekleri noktasında hazırlıklarını yapar, planlamasını. E, her şey yapılamıyorsa da netice ona göre belki şekillenir. E, tabii büyük deprem olacaksa işte e, işte şeyde de Maraş'ta, Hatay'da falan da yapılmadı. Bir kısım binaların yenilenmesi, kentsel dönüşüm falan gibisinden bir vaziyetin ortaya çıkması gerekiyor. Ee, İstanbul'da da kentsel dönüşüm nasıl olur? Yıllardır da konuşuluyor. Yıllardır konuşuluyor. Bir miktar da yapıldı gerçi. Hani o zaman tabii şu soru akla geliyor. İstanbul Kanalı. İstanbul Kanalı denilen şey, Kanal İstanbul. Daha doğrusu Kanal İstanbul. Ee, bununla irtibatlı olabilir mi? Çünkü bu kadar büyük bir dönüşümün gerçekleşmesi için şehrin bir kısmının oradan oraya belki de taşınması icap eder. Hiç olmamış hadiseler değil tabii dünyada. Böyle bir şey olabilir mi? Gayet de yani o yaparsanız olur.
Şimdi zaten aslında işte İstanbul Havaalanı, Silivri'de yapılan havaalanının herhalde bununla bağlantısı var. Böyle bir anlam var. Kanal İstanbul ve orada ufak çapta da olsa böyle bir takım bir iki tane belki de uydu şehirler falan kurulursa ancak bu noktada bir şey olabilir. Onun daha biraz anlam kazanabilir, kazanır. Çünkü İstanbul'da yürüye, şey, işleyen bir havaalanı, Yeşilköy Havaalanı, Atatürk Havalimanı zaten vardı, mevcuttu. Dolayısıyla işte İstanbul Havaalanı, efendim Kanal İstanbul, oraya bir takım uydu şehirler, bir takım başka şeyler falan, hani şenlikli böyle, böyle bir yer haline gelir. İstanbul'da da bir kısmı oraya taşınır. İstanbul'un merkezi tarihi yarımada falan da başka bir şekle şemale bürünür ki zaten o yönde çalışmalar var hani falan. Ee, bu süreç belli bir noktaya gelir. Ya tabii burada e, özel, özellikle merkezi yerlerde bir kısım, yani aileden gelen kalan miras yoluyla orada bir takım binalar, daireleri falan olanlar, orada binalar yenilendiği zaman bunların kaçta kaçı yenilenen dairelere, binalara falan sahip olabilecek, satın alabilecek, onların bedelini ödeyebilecek. Çünkü yüksek maliyetler, fiyatlar çıkıyor tabii olarak yani hani e, dolayısıyla bir nüfus mobilizasyonu falan da gerçekleşebilir bu şekilde. Zaten hani Türkiye bir demografik dönüşüm süreci de yaşıyor. Dünya genel bir dönüşüm süreci yaşıyor. Türkiye demografik dönüşüm yaşarken idari bir rötuş da yaşadı zaten. Siyasi rejiminde efendim başkanlık sistemine falan da geçildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine daha doğrusu. Türk usulü olduğu için böyle denmekte. Bununla beraber hani e, bölgesinde e, belki de bu Kürt açılımı, yeni açılım, işte Abdullah Öcalan çağrısıyla beraber daha değişik bir rol ve, ve pozisyonu ve rolü olacak herhalde. Bunlar da akla geliyor. Bunlar hep bağlantılı meseleler. Ancak konuya dönersek hakikaten tıpkı iki bin yirmideki Covid on dokuz salgınında olduğu gibi insanlar mütemadiyen niye korkutuluyor? İnsan toplumu aslında bir miktar e, dinlerden de bildiğimiz kadarıyla yani hani ilahi sistem, Tanrı'nın sistemi de böyledir. Hani ödül ceza sistemi, cennet cehennem sistemi gibi. E, bu insan da tabii belki bunu insan toplumu taklit ediyor, dünya insanlığı. E, haz ve korku prensibi Freud modern dünyanın önemli düşünürlerindendir. E, psikanalizin kurucusu olarak kabul edilir, söylenir. E, haz ve korku prensibi diye bunu anlatır. Eski Yunan'a gönderme yaparak Eros e, haz ilkesi şeklinde. Dünya, modern dünya özellikle altmışlı yıllardan sonra tüketim toplumu sloganı ve çılgınlığıyla haz ilkesi prensibiyle idare edildi. Yarım yüzyıldan fazla belki. Uzun zaman yani İkinci Dünya Savaşı sonrası.
Ancak işte son yıllarda dünya disiplinli bir süreç, yeni bir, belki de insan toplumunun bilinen zamanlarda görmediği bir dünyaya adım atmakta, onu inşa etmekte olduğu için disiplin lazım gel, gelmekte. Lazım, disiplin lazım geldiği için de insanların sıkı durması lazım gelmekte. Bunun için de belki korkması gerekmekte. Hani efendim iklim bozuluyor, tamamen insan toplumu yaşayamayabilir dünyada. Şu olabilir, bu olabilir, dünya da mahvolabilir. O halde karbon ayak izi, insanların attığı adım, her şeyi bıraktığı iz falan kayıt altına alınacak. Dolayısıyla sınırlandırılacak, belirlenecek. Hastalık var, şu olmayacak, evden çıkmayacağız, maske takacağız falan. Deprem olabilir, İstanbul'un tahliye edilmesi lazım. Bunlar hepsi doğrudan irtibatlı olmayabilir. Organik bir irtibat olmayabilir aralarında birebir, ancak mantık itibariyle benzer süreçlerdir, yaşatılan süreçlerdir. Bunu bilmek lazım. Dolayısıyla korku olduğu zaman insanda akıl bir miktar devreden çıkar. Olmayacak şeyleri de olacakmış zanneder. Olmayacak şeylerin de peşine düşer. Olacak olandan da uzaklaşır. Asıl olacak, olabilecek olandan, rasyonel olandan. Rasyonel iş yaptığını zanneder ama hepten irrasyonel korku insanı irrasyonel alana taşır. İnsan zihnini. Yığınların zihnini de, kitlelerin zihnini de, hareketini de. Şimdi ancak işte deprem uzmanları arasında bir de Şener Üşümezsoy hocamız var. Bu farklı bir kanaat beyan ediyor uzun zamandır. Hatta yani onun tespiti neredeyse nokta atışı gibi doğru çıkmış gibi gözükmekte. O en fazla altı buçuk civarında bu bölgeyi Silivri tarafını işaret ederek bu civarda bir fay kırılacak. Teknik olarak şimdi ben anlatamam tam anlamadığım için. Kendisi zaten anlatmakta. Onun dediği doğru, daha doğru isabetli çıkmış gibi gözükmekte. Diğer bazı deprem uzmanlarının ısrarla yani neredeyse yedi buçuk sekiz şiddetinde büyük bir deprem, hani bunların anlattığı bir küçük kıyamet gibidir hakikaten, olacak demeleri de Şener Hoca'ya göre çok mümkün gözükmemekte. Şimdi burada biraz konuyu bir başka alana kısaca taşıyalım. Şener Hoca'nın bir başka şeyi var, daha var. Şener Hoca Türkiye'de e, hepten zayıflamış olan, bence altmışlardan sonra, yetmişlerden sonra özellikle, altmışlarda vardı bu, yetmişlerden sonra ciddi ölçüde zayıflamış veya operasyonlarla zayıflatılmış olan Milli Sol'un yani nadir kalmış temsilcilerinden, insanlarından biri gibi gözükmekte Şener Hoca. Bir de böyle bir tarafı var. Yani arada bir konu olduğu için fazla şey yapmıyor, aç, uzun uzadıya konuşmuyor üzerinde ama devrimci sosyalist olduğunu da beyan ediyor. Türkiye'de burada garip bir tesadüf mü bir şey ortaya çıkıyor. Sol muhalif kanalların ısrarla iktidarı, mevcut iktidarı, e, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını, yani depremin icaplarını, gereklerini, muhtemel bir depreme karşı alınacak, alınması gereken önlemleri niye yerine getirmiyorsun gibisinden bir e, açıdan, cepheden söylemle eleştirmeleri Garip bir durum. Tabii onlar olacak gibi büyük bir deprem olacak mı gibi, gibi düşünüyor herhalde solcuların, solun önemli bir kısmı. Şener Hoca gibilerine de çok fazla belki kulak vermiyorlar veya veriyorlar ama yine de hakim söylemleri bu, böyle de olabilir. Haberleri yok değil. Ancak yeterince o tür mecralara çıkıyor mu, konuşuyor mu? Tam değil gibi geliyor. Çıkıyorsa da bilmiyorum. Belki her, her kanalı, her mecrayı takip etmiyoruz yeterince. Yine de şöyle bir anlayış farklılığı var. Şöyle bir şey, siz mütemadiyen şeyi ısrarla söylerseniz, işte depremin icaplarını yerine getirin. Sizin karşı çıktığınız söylemde Kanal İstanbul daha hızlı tahakkuk da edebilir bakın. Buna dikkat edelim. O zaman da mevcut iktidar Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan der ki efendim biz o zaman İstanbul ahalisinin bir kısmını alıyoruz. Uygun koşullarda buraya kiralık, satılık neyse yerleştiriyoruz. Orada belki orada dairesi olana biraz üstüne para koymasıyla burada bir daire vereceğiz. Belki hiç para vermeden bir daire vereceğiz. Bilmiyorum artık. Ben bir şey söylemeyeyim, bir şeyden haberim de yok. Hani bu olacakmış gibi de gözüküyor çünkü buralardan efendim bir takım Araplara, şunlara bunlara yer satıldığı gözüküyor. Ha bu arada şeyi de söylemek lazım. Böyle büyük bir İstanbul depremi olacaksa İstanbul'dan ve civarından Araplar, Ruslar, şunlar bunlar niye yer, arazi, bina falan satın alıyor? Bu da ayrı bir konudur. Her neyse konumuza dönecek olursak böyle muhalefet edildiği takdirde o zaman mevcut iktidar der ki bize bunu yapıyoruz ve Kanal İstanbul'a yapıyoruz. Şimdi bu durumda böyle bir söylem tarzının çok şiddetli muhalif bir söylem tarzı olarak gözükmekle beraber bunun olmasına bir başka açıdan tahakkuk etmesine yardımcı olduğu demeyeyim ama böyle bir sonuç verdiği, böyle bir söylem ve eylem tarzının böyle bir sonuç verdiğini de görebilmek gerekiyor. Bu noktada altmışlı yılların sonlarına doğru ortaya çıkan büyük ölçüde Avrupa merkezli e, bir operasyonlar zinciri sonucu Türkiye'de milli bir solun, milli solun zayıflamış olduğu ve önemli ölçüde Avrupa eksenli belli ölçü, bayağı ciddi bir ölçüde de milli vasıflardan soyutlanmış bir solun ortaya çıktığı bir anlayışın, solun demesek bir anlayışın diyelim, anlayışın ortaya çıktığı, böyle milli olan her şey sola aykırıdır ve yabancıdır gibisinden böyle belli belirsiz bir kanaatin bayağı hakim olduğunu tespit etmek, işaret etmek ve ifade etmek gerekiyor. Bugün sola ne, önemli ölçüde hakim olan zihniyet anlayış budur. Duygu durumu da belli ölçüde budur. Ee, bu tip insanlar, yani Şener Hoca gibi insanlar belki o yüzden biraz sanki uzakmış gibi gözüküyor olabilir. Bir buna bakılması lazım. Böyle olduğu için de Türkiye'de bu kadar uzun süren bir iktidar ve yıpranmış bir iktidar sürecinden sonra sol, e, yani son dönemde bir kitle eylemliliği falan gözükse bile İmamoğlu'nun hapse atılmasından sonra iktidara karşı içi dolu, dolgun, ayakları yere basan bir programa dayanan bir söylem ve buna bağlı bir eylem üretememektedir diyoruz. Ve herkese selamlar, saygılar diyoruz, sunuyoruz.